Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar ikinci dönem birinci bilişim teknolojileri yazılım dersi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı sorular için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki işlemlerin klavye kısa yollarını eşleştiriniz denilmekte. Şimdi baktığımızda kes komutu arkadaşlar klavyeden kısa yol tuşuyla da sağlanabilir. Nasıl sağlanabilir? C T R L X. Yani kontrol X'e bastığınızda aynı klavyeden sağ klik yapıp e, X e, kesmekle aynı ifadeye denk gelecektir. Böylece kısa yolunu sağlamış olursunuz. Kopyalanın kısa yolu da arkadaşlar sizlerin de bildiği gibi C T R L C olacaktır. Zaten buradaki C copy anlamındaki C'dir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Yapıştır da bildiğiniz gibi C T R L C, C T R L V de nedir? Yapı, yapıştır demektir arkadaşlar. Bu şekilde kısa yolları bilmenize kesinlikle fayda var. iki ile devam edelim. Aşağıdaki tanımlarda yer alan noktalı yerlere uygun seçenekle doldurunuz denilmekte. Gelin birlikte bakalım arkadaşlar. Bilgisayardaki tüm birimlerin bağlantısını sağlayan donanıma biz ne diyoruz? Anakart diyoruz. Anakart zaten adı üstünde anakart ne demektir? Yani e, ana olması, yani sadece o kart olmazsa çalışmaz. Her şey o karta bağlı anlamında da ifade edebiliriz. Devam edelim. Bilgisayarda tüm işlemlerin gerçekleştirildiği donanım parçasına da ne diyoruz? Bakın anahtar kelimemiz ne burada? İşlem. Tüm işlemleri gerçekleştiriyorsa o zaman burası işlemci olacaktır. Yani aslında e, cevap soruda diyebiliriz arkadaşlar. Bilgisayarda bilgilerin kalıcı olarak depolandığı donanım parçasına ne demekteyiz? Eğer kalıcı olarak depolanıyorsa bu bilgiler, bu e, donanım parçamız sabit disk olacaktır. Sabit disk olarak söyleyelim. Eğer bilgisayarda o anda kullanılan bilgiler geçici olarak kullanılıyorsa buna da RAM demek dememiz gerekmekte. İkisi de aslında bir e, bellektir arkadaşlar ama biri e, kalıcı halde tutmaktadır. Orayı atlamışız. Evet. Biri kalıcı halde e, verileri tutmaktadır. Diğeri ise geçici olarak verileri tutmaktadır. Bunu örneklendirecek olursak, şimdi siz masa üstünüze bir dosya kaydettiğinizde bu dosya sabit diske kaydedilecektir. Ama siz bilgisayarınız açıkken bir tane yazıyı kopyaladığınızda kopyaladığınız yazı RAM'de depolanacaktır. Bilgisayarı kapatana kadar e, o RAM onu tutmaya baş, e, başlayacaktır arkadaşlar. Eğer bilgisayarı kapatırsanız o zaman RAM oradaki kopyala ifade komutunu unutacaktır. Yani silecektir. O yüzden de geçici depolama RAM'de, kalıcı depolama ise sabit disk veya işte diğer adıyla hard disk'te olacaktır diyebiliriz.
Bu ikisinin farkı çok önemli, bilmenize kesinlikle fayda var. Diğer sorumuza devam edelim. Home tuşunun görevi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Satır başına gitmeyi sağlar, satır sonu, sayfa başı ve sayfa sonu şıkları verilmekte. Şimdi home'un İngilizcesi nedir? Ev demektir. Ve ev denilmesi hani aslında başı olmasıdır. Başa gidecek. Ya satır başına ya da sayfanın başına gidecektir. Home tuşu arkadaşlar satırın başına gitmektedir. Ee, bilgisayarınız varsa şu an bir Word dosyası açıp oradan bir metin yazıp e, sonra imleci herhangi bir yere getirdikten sonra Home tuşuna basarsanız klavyenizden oradaki imlecin direkt satırın başına gideceğini söyleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Bir diğer sorumuz. Bilgisayarda internete girmemizi sağlayan kart aşağıdakilerden hangisidir? Ses kartı, anakart, Ethernet kartı, ekran kartı. Tabii ki de cevabımız ne olacaktır? Adı üstünde Ethernet kartı, C şıkkı olacaktır. Günlük yaşamdaki mektubun elektronik ortamdaki karşılığı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Mektubun elektronik ortamdaki karşılığı. Tarayıcı internete girmemizi sağlar, eledik. E-posta, evet, e-posta normal günlük hayatta kullandığımız mektubun elektronik ortama ta- taşınmış halidir. A- aslında e-posta aslında elektronik postadır. Posta zaten mektup, elektronik posta da e-posta diye kısaltılmakta. Google bir e, arama motorudur arkadaşlar. İnternet zaten bir ağdır, en büyük ağdır diyebiliriz internet ortamında. E, bundan dolayı mektubun elektronik hali e-postadır. Cevabımız Bursa şıkkı. Hemen devam edelim. Diğer sorumuzla altıncı sorumuz ile. Bu sorumuza bakacak olursak arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Heh, bilgisayardan, bir bilgisayardan bir diğerine yayılan ve bilgisayarlara zarar veren programlara ne denilir deniliyor. Yazılım, güvenlik duvarı, virüs, e-posta. Eğer bu yazılım, bu program bilgisayara zarar veriyorsa bu direkt virüstür diyebiliriz. Bunlardan korum, korunmak için de antivirüs programlarını kullanmamız gerekecektir. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından yedinci sorumuza devam edebiliriz. Aşağıdaki resimlerde örneklendirilen ağ çeşitlerinin isimlerini altlarına yazınız denilmekte. Hemen bakalım. Şimdi ilk resmimizde gördüğünüz gibi dünyanın her yerinden bilgisayar var, bilgisayarlar var ve bunlar birbirlerine bağlanıyorlar. Bunlar nasıl birbirlerine bağlanır? Tabii ki de internet ağı ile arkadaşlar. Ağ çeşidi için söyleyecek olursak buradaki ağımız W A N olacaktır. Wide Area Network şeklinde de İngilizce açılımını söylemiş olabiliriz. Yani geniş alan ağı şeklinde Türkçesinde yazalım. Geniş alan ağı. Yani diğer adıyla, en bilinen yaygın adıyla internet olarak da bunu söyleyebiliriz. En e, büyük buradaki geniş alan ağımız internet olacaktır. İnternet sayesinde gördüğünüz gibi buradaki dünyanın farklı yerlerinde olan insanlar e, birbirleriyle ağ içinde olabiliyorlar arkadaşlar. Bu resmimize baktığımızda Burada da bir odanın içindeki öğrenciler veya çocuklar e, birlikte ağlar, ağlar, kendi ağlarına bağlanmış oluyorlar. Buradaki ağımızın adı da en küçük ağ olan LAN olacaktır. Local Area Network, yani local dememizden de dolayı yerel alan ağı olacaktır. Yerel alan ağı şeklinde bunun da Türkçesini söyleyebiliriz. En e, düşük, küçük alan, e, ağımız olduğunu da ifade edebiliriz. Devam edelim sekizinci sorumuz ile. Aşağıdaki adreslerin site türü uzantılarının ne anlama geldiğini kutucuklara yazınız denilmekte. Şimdi site adlarına göre arkadaşlar, yani uzantılarına göre o sitenin ne içerikte olduğunu aslında anlayabiliriz veya kuruluş amacını anlayabiliriz. Buradan yola çıkacak olursak google nokta com nokta tr. Buradaki uzantımız com'dur ve com commercial'dan gelmektedir ve commercial da ticari demektir İngilizce olarak ve bu yüzden de bu uzantı ticari amaçlı ticari amaçlı siteler için kullanılır. Ticari amaçlı siteler olarak com uzantısının kullanılacağını söyleyebiliriz. Buraya geldiğimizde w w w nokta yıldız nokta edu nokta tr. Buradaki edu da education'dan gelmektedir İngilizce'deki ve o da eğitim demektir ve bundan dolayı da üniversitelerde kullanılan siteler için kullanılmaktadır. Üniversite siteleri için sitelerinde kullanılır şeklinde burayı da söyleyelim. T E D İstanbul nokta K on iki nokta T R. K on iki ise e, ortaokullar için kullanılan bir uzantıdır. Ortaokullar için veya işte ilköğretim için diyelim, daha doğru olacaktır. İlköğretim okulları için, ilköğretim okulları için kullanılan bir uzantıdır diyebiliriz internet e, sitesi olacak şekilde arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz, web adresleri yazarken uymamız gereken kuralları göz önünde bulundurarak aşağıda verilen adresleri düzeltip doğrularını yanlarına yazınız denilmekte. Hemen bakalım. Şimdi burada öncelikle büyük harf olmayacaktır ve bunun yanında Türkçe karakterlerde kullanmayacağız. Yani Ç harfini burada kullanamayız. Sonra yumuşak G'yi kullanamayız, I'yi kullanamayız. Yerine I yazacağız, yerine C yazacağız, yerine G yazacağız. Sonra ortaokul nokta map nokta k on iki nokta t r. Evet, burada düzeltmemiz gereken şu olacaktır. Tekrardan w w nokta diyelim. Car, Cagri Bey şeklinde yazalım. Cagri Bey Ortaokulu nokta map nokta k on iki nokta t r şeklinde yazmamız gerekecektir. Buraya baktığımızda burada W'dan sonra tire yerine nokta kullanmamız gerekiyor. Sonra şehir gene Türkçe karakter kullanılmış. Araya boşluk girmemesi lazım. Türkçe karakterleri düzeltmemiz lazım ve burada bitecektir. w w w nokta sehir Sihir fırsatları, boşluk yok ve Türkçe karakterleri çıkarıp yerine onların İngilizcelerini, yani I ise I yazıyoruz arkadaşlar. Nokta com şeklinde diyerek burada noktalayabiliriz burayı da. Buraya baktığımızda org, tamam, org kullanılmış. W W nokta gene büyük harf kullanılmış, ona dikkat edeceğiz. Ee, gene Türkçe karakter kullanılmış arkadaşlar. Türkçe karakter büyük harf ve boşluk kullanılmış. Aynı şekilde bunları düzeltip yazacağız. W W nokta güvenliği küçük harfle yazıyoruz. Tabii ki Ü değil, U şeklinde olacaktır. Ee, güvenli çocuk nokta org nokta tr şeklinde burayı da söylememiz gerekecektir. Sıra geldi onuncu ve son sorumuza, doğru yanlış sorumuz. Bakalım. Bilgilerin düzenli olarak belirli ortamlarda tutulması için veri tabanı kullanılır. Evet, doğru. Şimdi veri tabanı nedir? Veri tabanı aslında internetteki hard diskimizdir. Yani veri tabanı kullanarak aslında biz harici bir hard disk kullanmış oluyoruz. Orada e, burası aslında sitemizde yer alan dosyaların e, veya işte yazılımların, programların, kodların barındığı, depolandığı yerdir diyebiliriz. Veri tabanı kısaca bu, bu, bu şekilde açıklanabilir. Microsoft Word programı bilgisayarda sunu hazırlamak için kullanılan bir programdır. Yanlıştır. Microsoft PowerPoint sunumlar için kullanılmaktadır. Microsoft PowerPoint'i kullanabiliriz ama Microsoft Word arkadaşlar kelime için kullanılan bir programdır. Yani hani metin yazmak için kullanılan bir programımızdır. Ama onun haricinde sunu yapmak istiyorsak PowerPoint'i kullanmamız gerekecektir. Sunu programında sunuyu başlatmak için F beş tuşu kullanılır. Evet, doğru. F beş tuşuna bastığınızda PowerPoint'te örnek verecek olursak o sununun başladığını, slide gösterisi olarak başladığını söyleyebiliriz. Veri tabanı kullanımı bilgiye daha uzun sürede ulaşmamıza neden olur. Hayır, yanlıştır. Veri tabanı sayesinde bilgiye ulaşmamız daha kısa sürmüştür. Yani veri tabanı demek aslında internet sitelerinin barındığı yer demektir. Ve e, veri tabanı sayesinde internet siteleri oluştu. Ve böylece hani insanlar ansiklopedide e, kelime aramak, bilgi aramak yerine direkt e, yazdılar. Arama motorlarını kullandılar. Bu şekilde bilgiye daha kısa sürede ulaştılar. Uzun dediği için burası da yanlış olacaktır. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Ee, kanalımızdan diğer yazılı videoları gösterebilirsiniz. Başta da dediğimiz gibi daha fazla soru çözmek istiyorsanız yazılıdayım nokta net adresimize uğramayı unutmayın arkadaşlar. Bunun haricinde beğenip abone olanlar umarım sınavlarından yüz alırlar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.